Merhabalar arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Öncelikle bugün Hatice Varol Örgü Evimde ne var? Bugün size kolay ilmek atma şeklini ve haraşo örgü örmeyi göstereceğim. Evet, başlıyoruz. dört numara şiş kullanıyorum. Ben koton bir iple başladım. Siz istediğiniz cins bir iple başlayabilirsiniz arkadaşlar. Şöyle bir ilmek atıyoruz ve başlıyoruz efendim. Kolay bir ilmek atışını gösteriyorum size. Şöyle. Birçok tekniği var bunun. Farklı farklı şekillerde de atabilirsiniz. Ben size en kolayını gösteriyorum arkadaşlar. Şöyle. Evet. İlmeğimizi rahatça atıyoruz. Biraz netleştirelim. Evet. İlmeğimizi attık. Şimdi haroşayı ters örgüye geçelim arkadaşlar. İpimiz önde. Örmeden alıyoruz. Bu önden örme şeklidir. Arka taraftan örme şekli de var. Ben size bugün önden örme şeklini göstereceğim. İp önde. Bu örgüyü istediğiniz e, hırka, yelek, atkı, bere nerede isterseniz orada kullanabilirsiniz arkadaşlar. Bu haraşo ters örgü modelini. Evet. Son. Burayı biraz hızlı yapıyorum. Evet, bakın. Şimdi arka sıraya geçiyoruz. Arka sırayı da aynı öreceğiz arkadaşlar. Hiçbir değişiklik yok. İlmeği örmeden alıyorum. Şu baştakini şöyle bir çekelim, sabitleyelim. Çok basit bir örgü modelidir.
Evet, bu sırayı da bitirdik. İki taraftan da hep aynı yönde örüyoruz arkadaşlar. Bakın, ilmeğimizi alıyoruz. Hep aynı. Her sırada aynı örüyoruz arkadaşlar. Bir değişiklik yok. İki taraftan da haroşa gözüküyor. İpimizi yine öne alıyoruz. Bu sırayı da yapacağım. Fazla uzatmak istemiyorum. Örmeden alıyorum. Giriyoruz, çekiyoruz. İpimiz hep önde. Örgüye yeni başlayanlar bunu deneyebilir. Bununla kendinize atkı, şal, ne isterseniz örebilirsiniz. Bakın, iki taraftan da aynı gözüküyor. Pardon. Bu örgüyü istediğiniz her yerde kullanabilirsiniz arkadaşlar. E, videomu beğenirseniz, abone olursanız kanalıma çok sevinirim. İzlediğiniz için ayrıca teşekkür ediyorum. Diğer videolarımda görüşmek üzere. Hoşça kalın diyorum.